Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tuğçe. Bugün sizlerle birlikte beni tanıyın videosu çekeyim dedim. Çünkü neden böyle bir video çekiyorum diye sorarsanız arkadaşlar, benim kanalıma abone olan arkadaşlarımın tanımayanların da beni tanıması gerektiğini düşündüm. Yani nasıl bir insanı takip ediyoruz diye kendilerine sorarlarsa eğer bu videoyu izleyerek beni tanımış olursunuz arkadaşlar. Şimdi nasıl başlayayım? İlk olarak yaşım kaç arkadaşlar? Ben 21 yaşındayım arkadaşlar. 14 Ocak 1999 doğumluyum. Buraları kısa kısa geçiyorum çünkü uzun uzun anlatılacak bir soru değil bunlar. Nereliyim ve nerede yaşıyorum arkadaşlar? Uşaklıyım, aslen Uşaklıyım ve Uşak'ta yaşıyorum arkadaşlar. Uşak'ta yaşamayı da gerçekten çok seviyorum. Kaç kardeşiz? Arkadaşlar iki kardeşiz. Abim var. Abim 25. Evet, 25 yaşında arkadaşlar. Şu anda kendisi askerde. Buradan ona sevgilerimi, saygılarımı, öpücüklerimi gönderiyorum. Normalde yani Ramazan Bayramı'nın aynı arefesi, Ramazan Bayramı arefesi burada olacaktı kendisi. Fakat bu Covid-19 nedeniyle gelemedi ve askerliği bir ay uzadı arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyoruz. Sağlıkla gelsin diyoruz. Neyse, buraları geçiyorum. Burcum ne? Ocak doğumluyum. Oğlak burcuyum arkadaşlar ve burcumun yani belli başlı özelliklerini taşıyorum bence. Sevmediğim özellikleri de var mesela. Çok inatçı olmam. Çok aşırı derecede inatçıyım ve yani karşımdaki insan da inatsa eğer sürekli bir yerde kesişiyoruz yani. Yani bu da bizim yani aramızda küçük küçük böyle problemlere neden oluyor. Kim olursa olsun karşımdaki. Sonra YouTube'a başlamaya nasıl karar verdim? Arkadaşlar YouTube'a başlamaya nasıl karar verdim? Şöyle söyleyeyim. Aslında böyle bir anda oldu yani. Yengemi tanıyorsunuz, biliyorsunuz <laughs> saç videosundan. O zaten sürekli diyordu hani YouTube kanalı açalım Tuğçe, hani biz neden açmıyoruz ki, işte bizim de çeyizlerimiz var, onları paylaşırız vesaire, başka içerikler buluruz falan diye sürekli söylüyordu. Ben de her zaman diyordum ki ben çalışıyorum işte yapamam, zaten vaktim olmuyor falan filan. Dedi ki bir gün onlarla oturuyorum.
Hadi dedi video çekelim. Çeyiz videosu çekelim. Dedim çeyizlerim burada yok ki. Çekeriz ya dedi, ne olacak falan filan. Neyse sonra biz o gün orada otururken paldır küldür <laughs> bizim eve geldik. Burada bir video çektik ama böyle yani aniden olan bir şeydi. Ve o videonun girişini belki de 20, 30, 40 kere çekmişizdir. Yani bir türlü videoya giremiyoruz ve zaten videoya girmek sorun. Videoya girersek zaten hani bir şekilde akıyor zaten o video. Hani anlatıyorsun, gösteriyorsun, işte fiyatını söylüyorsun vesaire vesaire derken o zaten bir şekilde geçiyor. Ama gerçekten videoya girmek o kadar zor ki anlatamam size. Yani ben izlerken diyordum ki hani ne var ki yani video çekmekte, alacaksın, koyacaksın karşına kameraya, işte konuşacaksın, anlatacaksın. Böyle söylüyordum ama gerçekten çok zormuş. Yani <laughs> burada YouTuber'lara saygım sonsuz yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Böyle yani böyle karar verdik. Yani bir anda oldu. Hani planlanarak yapılan bir şey değildi. Şu anda da yani çok sık sık video atamıyorum. Çünkü gerçekten çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. O yüzden atamıyorum arkadaşlar. Ama elimden geldiğince sizlere video çekmeye çalışıyorum. Şöyle en sevdiğim renk. En sevdiğim renk aslında yani mavi. Mavinin bütün tonlarına aşığım diyebilirim size. Ama siyahı da çok seviyorum. Aynen siyah ve mavi diyeyim o zaman. Siyah ve mavi rengine bayılıyorum. Nerede çalışıyorum? Yani ne iş yapıyorum arkadaşlar? Çalışıyorum, sürekli çalışmamdan bahsediyorum ben sizlere. Arkadaşlar ben BİM'de çalışıyorum. Yani BİM'de çalıştığım için zaten Türkiye genelinde bir kurumsal bir şirket olduğu için ve hani insanların daha çok cebine kar olduğu için çok yoğun olan bir iş yeri. Aynen çok yoğun olan bir iş yeri. O yüzden sürekli hani çalışıyorum, çalıştığım için video atamıyorum vesaire vesaire şeyler söylüyorum. Yani BİM'de çalıştığım için sizlere video fazla çekemiyorum. Şu anda bayramdayız. Bu arada hepinize iyi bayramlar diliyorum. <laughs> Söylemeyi unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani ben videoyu attığımda belki de bayram bitmiş olacak. Geçmiş bayramınızı kutluyorum diyeyim en iyisi. Aynen geçmiş bayramınızı kutluyorum veya da bayramınız kutlu olsun. Her neyse arkadaşlar. Bayramda olduğumuz için ve 81 ilde Türkiye genelinde sokağa çıkma yasağımız olduğu için canımız sıkılıyor ve dedim ki hani bugün bir video çekeyim. Böyle bir video olsun. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi BİM'de çalışıyorum. Sevgilimle ne kadar süredir beraberiz? Arkadaşlar biz sevgilimle yani bir ay sonra 6. senemize gireceğiz. Evet. 2015'ten beri birlikteyiz arkadaşlar. 20.06.2015'ten beri birlikteyiz. Yani 6 sene olacak. İnşallah 5. senemizi bitireceğiz. 6. senemize gireceğiz. Bu şekilde. Yani hangi tip insanlardan hoşlanırım veya hoşlanmam? Yani arkadaşlar karşımdaki insan bencil olmayacak. Yani sadece kendini düşünmeyecek. Kendi çıkarlarını, kendi menfaatlerini ya da kendisi için iyi olan şeyleri düşünmeyecek. Karşısındakini de düşünecek. Yani öyle. Yani nasıl tip insanlardan hoşlanmam? Yani şu anda aklıma gelmiyor. Dedim ki egolu diyeyim mesela. Aynen, egosu yüksek olan insanlardan asla hoşlanmam. Kendini yüksekte gören, kendini çok biliyor sanan insanlardan hiç hoşlanmam. Böyle nasıl tip insanlardan hoşlanırım? Konuşkan olsun karşımdaki insan, sıcakkanlı olsun, anlayışlı olsun. Bu tip insanlardan hoşlanırım. Evet, böyle bakayım başka ne vardı? Nasıl bir insanım? Nasıl bir insanım arkadaşlar? Çok konuşkanım. İnanılmaz derecede konuşkanım. Gerçekten hani burada konuşmuyorum ama yani sanıyorsunuz ki hani hemen bitsin. Belki de hani hemen çekeyim de bitsin gibi çekiyor videoları diyorsunuzdur. Ama gerçekten gerçekten çok konuşkanım ve susmuyorum. Hani artık diyorlar ki yani annem olsun babam olsun ya artık bir sus Tuğçe, hani artık sus. <laughs> Yani biz de konuşalım. Konuşmayı çok seviyorum. Kendimin sıcakkanlı olduğunu düşünüyorum. Güler yüzlü ve sıcakkanlı olduğumu düşünüyorum. Ama eğer bir şey moralim bozulursa ve üzülürsem gerçekten onu o an aşırı derecede belli ederim yani. Örnek veriyorum, birlikte oturuyoruzdur. Yani mesela arkadaşım vardır, tanıdığım vardır. O an ben bir şey moralim bozulmuştur. Yani ama onun bir suçu yoktur aslında bu olayda ama ben hani o an oradaki herkese belli ederim ona. Bu huyumu da hiç sevmiyorum gerçekten. Yani dediğim gibi sıcakkanlı, güler yüzlü, konuşkan bir insanım. Böyle. En büyük hayalim ne? En büyük hayalim arkadaşlar, işimde başarılı olmak. Böyle söyleyeyim. Aynen, işimde başarılı olmak. Çünkü ben BİM'e girmek için bayağı çabaladım arkadaşlar. Bir sene kadar falan çabaladım. Yani en sonunda girdim ve şu an yani belli değil henüz devam edip etmeyeceğim. İşkur üzerinden çalışıyorum. Bakalım İşkur sürecim bitince neler olacak. Yani en büyük hayalim ilk olarak yani meslek demeyeyim de çalıştığım yerde yani güzel bir yere ulaşmak. İkinci olarak Mutlu, <laughs> huzurlu, bir an bir duraksadım. Mutlu, huzurlu bir ailemin olması. Gerçekten sorunsuz bir şekilde bu süreçler atlatılsın. Yani şu virüs salgınıdır vesairedir. Onlar geçsin, böyle mutlu mesut bir hayatım olsun istiyorum. Bu şekilde yani herkesin istediği gibi huzurlu mutlu bir hayat diliyorum kendime. Sağlıklı, ilk olarak sağlıklı bir hayat diliyorum. Yani en büyük hayalim bu. Çeyiz almaya ilk ne zaman başladım? Çeyiz almaya arkadaşlar ben <laughs> kendim bildim bile diyeceğim. Yani ben 3 senedir, aynen 3 senedir falan çalışıyorum arkadaşlar. Yani BİM'den önce daha önce de başka bir markette çalışıyordum. Yani ben liseden çıktım. Yaz tatili bitti ve çalışmaya başladım arkadaşlar. Lise mezunuyum bu arada. Liseden çıktığım gibi yani çalışmaya başladım ve çalışmaya başladığımdan beri çeyiz yapıyorum. Yani 2000 kaç oluyor? 17. 17 ya da 16. 17'den beri, 2017'den beri çeyiz yapıyorum arkadaşlar. Ben yani çeyiz yapmaya bayılıyorum. Çok seviyorum gerçekten. Çok böyle klasik bir soru olacak. Sevdiğim yabancı dizi ve Türk dizi. Yani en çok sevdiğim Türk dizisi Hercai. Yani izlemeyi çok seviyorum. <laughs> Şu anda diziler yok ama varken çok izliyordum. Hiç kaçırmadım. Yani yabancı olarak da La Casa de Papel. Aynen öyle mi deniyordu? La Casa de Papel. Aynen. Onu çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten hani böyle çıksa da izlesem falan diyorum. Böyle. Ailelerimiz biliyor mu? Evet arkadaşlar, ailelerimiz tabii ki de biliyorlar. Yani bu olayı ilk söylediğimde nasıl karşıladılar diye sorarsanız şöyle karşıladılar. Ben anneme ilk söylediğimde bir tepki vermedi. Ben ilk zamanlar tabii ki de kızdı. Hani çünkü abim vardı falan filan. <coughs> Kızdı ilk zamanlar ama sonra sonra alıştı yani. Babama kendim söylemedim arkadaşlar. Görmüş yani gezerken, birlikteyken görmüş falan. Böyle abimi de tanıştırdığımda o da ilk zamanlar tabii ki de hani karşı çıktı. Ne de hani olmaz, küçüksün, bu yaşta sevgilin mi olur falan gibisinden. Çünkü ben 15-16 yaşından beri birlikteyiz. Yani dediğim gibi çok küçükken olduğu için hani ilkten karşı çıktılar. Tabii ki de şu anda karşı çıkmıyorlar. Böyle. Onun ailesiyle nasıl tanıştım? Arkadaşlar onun ailesiyle nasıl tanıştım? Şöyle ki Biz bir gün buluştuk böyle işte erkek arkadaşımla. Ben sanıyorum ki hani kafeye gideceğiz, çay kahve içeceğiz falan. Dedi ki hani gel hani gidelim, hani parkta bir yerde oturalım, bir piknik alanında oturalım. Tamam dedim, gidelim. Meğerse orada annesi varmış. Ve direkt hani annesinin karşısına çıkıp bir anda çıkmıştım. Hani çok utanmıştım gerçekten. Annesiyle o şekilde tanıştım. Babasıyla da yani onlara gittim. Orada tanıştık babasıyla da. Öyle kardeşiyle zaten konuşuyoruz falan. Ailesiyle öyle tanıştım yani. Gerçekten onun ailesini çok seviyorum. Biraz diyeyim burada olması peki. Onun ailesini çok seviyorum. Bu şekilde yani. Böyle tanıştık. Son olarak arkadaşlar, ne zaman evlenmeyi düşünüyoruz? Bu soruyu çok soruyor olabilirsiniz <laughs> ve çok merak ediyor olanlar olabilir. Ya arkadaşlar bizim karşımıza çok çok engeller çıktı. Hani bir şekilde olmadı yani. Ama kısaca anlatmam gerekirse şu anda yani düşünüyorduk bundan bir sene önce. Aynen bir sene önce aileme söyledim, hani dedim isteme, tanışma vesaire şeyler olacak. Erkek arkadaşım askerliğini yapmamıştı. O yüzden dediler ki hani askerliğini yapıp gelsin. Askerliğini yapıp geldi arkadaşlar. Yani onu bekledik. 6 ay onu bekledik zaten. Askerliğini yaptı geldi. Bu sefer de benim abim askere gitti arkadaşlar. Yani 6 ay aynen. 6 ay da o şekilde geçti. Şu anda abim askerde ve onun askerden gelmesini bekliyoruz. O askerden geldiğinde inşallah bir şeyler düşünüyoruz. Umarım olur yani. Arkadaşlar bu şekilde Beni Tanıyın videosunun part 1'ini bu şekilde çekmek istedim. Yani klasik olan, merak edilen birkaç soruyu sizler için toparladım ve sizlere söyledim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar erkek arkadaşımla da bir video çekmek istiyorum. Nasıl tanıştık videosu mesela olabilir. Ama o kendisi çok çekindiği için ve utandığı için video çekmek istemiyor. Bu videonun altına eğer 250-300, aynen çok bir şey değil, 250-300 beğeni gelirse bir şekilde onu ikna edip sizlerin karşısına çıkarmak istiyorum. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videonun ikinci serisinin gelmesini isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada saçlarımı da boyadığımız videoyu yeni attım. Onu da izleyip like atıp yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer isterseniz ikincisini de çekeriz. Çünkü saçlarımın üzerinden bir daha geçirmesi gerekiyor. İsterseniz ikincisini de çekeriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Evde kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.